İnşallah hero oturmuştur oraya da hemen alırım onu. Abi inanılmaz işe yaradı. İnanılmaz işe yaradı. Selamlar, nasılsınız? D B D'nin yeni bölümündeyiz. Güzel bir avantaj dizilimi yaptım arkadaşlar. Oyuna geçmeden önce klasik anlatıyorum stratejimizi. Perklere ve eklentilerimi göstereceğim, neler yaptığımızı anlatacağım ve hemen oyuna geçeceğiz. İlk olarak arkadaşlar avantajlarımızdan başlayalım. İlk avantajımız uyumsuzluk. Bu avantajda birden fazla kurban jeneratörü oturduğu zaman haresi bize sarı yanıyor. Çok güzel. Sinsi bir şekilde onlara yaklaşacağız. Onu da anlatacağım. İkinci avantajımız kandırıkçı. Pencereden yüzde on beş hızlı atlıyoruz ve atladığımız yeri mahluk kapatıyor. Özellikle katil barakasında çok işe yarıyor bu avantaj. Arda arda atlayamıyorlar. Biliyorsunuz bazı haritalarda sadece katil barakasında değil. Bazı haritalarda güçlü pencere spotları var. Arda arda böyle atlayabildiği, e, güçlü bizi oyalayabilecek spotlar var. Oraları kapatmamız için gereken ikinci avantaj. Üçüncü avantajımız ceza kancası. İki tane ceza kancalı avantaj aldım. Bir tanesi acı armağanı, bir tanesi yankılanan acı. Bunu biliyorsunuz. Dört hakkımız var. Ceza kancasını asıyorsunuz kurbanı ve jeneratör patlayarak geri geriliyor yüzde yirmi toplam ilerlemesini. Bunda da acı armağanı da arkadaşlar kancadan kurtulduktan sonra kurban ağır yaralı bir durum etkisine giriyor. Yani yavaş iyileşiyorlar. Bir de eğer iyileşirlerse jeneratör tamir hızları yavaşlıyor. yüzde on altı çok iyi. Yaralı devam ederlerse bu cezayı almıyorlar. yüzde on altı hız cezasını almıyorlar ama yaralı kalıyorlar. Yaralı kalamazlar. Çünkü çok riskli yaralı oynamaları. Çizik ayna kullanıyoruz arkadaşlar. Takip modundan çıkamıyoruz. otuz iki metre mesafemizde ki kurbanların haresini görüyoruz. Volek eklentisi. Bir de takip modundaki hızımız dört nokta dört oluyor. Tabii ki dört altı olamaz. Çünkü dört altı olursa çok hızlı oluruz. Bir de herkesi görürsek çok adil olmayacağı için. Gerçi bu oyunda ne adil? Orası da parantez içinde. Bu iki avantajla hiçbir şekilde dehşet alanımız yok. Tespit edilemez durumdayız. O yüzden ceza kancasını e, buff'ını da alacağız. Yani yaralı oynarlarsa kendi bilir, kendileri bilir. Direkt yakalarız. Yani bir seçim yapmak zorundalar. İki ceza kancası olduğu için e, güzel, hızlı bir şekilde. Sadece bizim için gerekli olan şey ceza kancasının spawn'ın güzel olması ki bu şekilde build'imiz çalışacak. Avantajlarımız bu şekilde. Ölümcül takip ya da yoz müdahale yok. Çünkü aslında bu çizik ayna ölümcül takip yerine de geçiyor diyebilirim. Yani görüyoruz uzaktan. otuz iki metre çok uzak bir mesafe. Herkesi göreceğiz. Yani aslında bir bakıma ölümcül takip gibi çalışacak o eklentimizde. Bu şekilde böyle bir dizilim yaptım. Bu şekilde böyle bir stratejimiz var yani. Umarım keyif alırsınız izlerken. O zaman vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim. Test edelim bakalım. Çalışacak mı build? Nasıl olacak? Görelim bakalım. otuz iki metreden görmek güzel. Yani ölümcül takibe gerek yok gibi bir şey şu an aslında. Ha bak gördük bir tanesini. Abi böyle de çok yavaşmışız be. Baksana.
Aşırı yavaşmışız. Bir şey çalışır mı buna? Okey. <laughs> Tamam yavaşız ama en azından gözükmüyoruz yani o açıdan bakarsak. En azından gözükmüyoruz yani. Güzel. Bu iyiydi. Bakalım. Arkadaşlar info alıyor mu? Hmm. E, ikisi de oraya girdi. Abi bu perk'te de bu şeyde de insan her tarafı da görüyorsun ya. Bir çıtırdan bir camp olayı var yani bu boyutta. Neyse problem yok, tamam. Güzel. Biri keşke girse şuraya da bir. Buradan bu skill'i alalım da biz. Bu önemli. Özellikle bu boyutta. Biri yapıyor mu onu? Abi şuraya gideceğim. Bu yüzden uyumsuzluk. Onu yapmamız lazım. Şu Anastasia'yı tekrar alabilirim bu arada. Bakalım grableyebilir miyim? Şöyle denesem. Biraz savunalım bakalım buna. Hmm, burada bekleyecek bizi ya. Ezber Gaming. Evet. Okey. Ah be, bunu çok kötü attım. Bunu çok kötü attım çünkü bu kötü oldu. Mahzene gitmeyin abi. Şu mahzende ne var gözünüzü seveyim ya. Şu mahzende ne var böyle gidiyorsunuz buraya. Başta iki gitti, sonra bir gitti. Başta iki tane gitti ama. Oo, yine uyumsuzluk yandı. Harika.
Sağda bir can yapıyor. Gördüm onu. Güzel. Bu boyutta biraz vurkaç yapmamız lazım. Sürekli kovalama değil de gafil anda halletmemiz gerekiyor. Bunda balans olabilir. Tepeye çıktı. Güzel, hepsi yaralı. Merhaba. Oha, nasıl iyileşti bunlar? Ha, birbirlerini mi iyileştiriyor bunlar? Ne yapıyor? Mahzene mi gidecek? Abi ne sevdiniz şu katil barakasını ya. Devirecek palete. Düştü mü? Sen şoka yapıyorsun. Valla bu iti ben de beklemiyordum açıkçası. Abi akıllandılar artık. Artık o eski Ada yok. What? Ya abi. Ne güzel ben yakalayacaktım onu. Gel bakalım buraya. O kadar da değil yani. Burada bir God palet var. Bunu oyundan çıkarırsam işim biraz daha kolay bu arada. Ölmesin diye hite geliyor. Güzel. Güzel güzel.
Tamam kardeşim, anladım, tamam. Can havlim var, tamam. En çok can havlini sen atacaksın, tamam. Onu kaldırmaya giderlerse. Oha geldi. Abi kaldırdı. Helal olsun abi. Takım oyunu diye ben buna derim ha. Adamlar birlikte canı yaptılar. Birlikte kaldırdılar. Şimdi birlikte hit alıyorlar, görüyor musun? Helal olsun, takım oyunu diye ben buna derim abi. Ben de geliyorum. Balansı yok galiba. Tepede mi o? Gelsin. Aha, D C attı. Hehehe. O diğer tepede bekliyor galiba, değil mi? Bakalım. Bak bak hareketlere bak. Oha, gördünüz mü olayı? Dolaba girdi. İyileştirdi kendini. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Ne yapıyorsun lan deli? İyice şaşırdı. dört dört olması üzüyor ya. Niye böyle yavaş geçti hiç bilmiyorum. Aa, bunda şey var değil mi? Bunu buraya bir yere asabiliyor muyum? Burada kanca var mı? Tamam, bunda şey var diye. Haritayı da bu mu attı? Yo abi, adamın şansı görüyor musun bak. Burada kanca yok değil mi? Lanet olsun. Bunu asamam abi. Bunu asamam burada. Mümkün değil. Şu bir tane daha kendime kör alayım da. Oraya doğru gidiyor. Yılmak yok var ya, o yüzden asamıyorum onu maalesef. Yılmak yok var. Öyle drop yapacak büyük ihtimalle. Abi nasıl? Nasıl ejderham oraya çarptı benim? Allah Allah. Oo, ikisi oraya oturuyor. Abi Nia'yı acilen çıkarmam lazım, bot olan Nia'yı. Vallahi kazanırlar ha.
Bak bak harekete bak. Ulan var ya şu kıvrak olmasa ne yapacaksınız siz ya? Çok merak ediyorum. Şu kıvrak olmasa var ya ne yapacaksınız çok merak ediyorum ha. Nasıl oynayacaksınız bu oyunu? Şu kıvrakla fırsat penceresi olmasa. Kırıyormuş gibi yap. Ejderhaları atamıyoruz. Kim o? Yaralı mı? Yakalarım ki seni orada. Hehehe. Bakalım. Hepsi de tuttu artık. Yarıktan geçip şey almam lazım. Güç almam gerekiyor. Şunu kırayım be. Bu boyutla bu güç güzel gidiyor. Çok isabet atamadım gerçi bu el ama. Olsun. Abi D C atıyor falan deme yani. Bak D C atıyor ama nasıl Gen Rush atıyor görüyor musun? Yani aslında o yok ama. Hani onun mesela şu an bot olması aslında onun çıkarmadığın sürece bir anlam ifade etmiyor. O da çıktı. Buradan vuruyor mu? Tekrar vurmuyor tabii. Dur bakayım ne, ne kadar gidiyor. Oha bayağı gidiyormuş. Neyse oyun bitmiş zaten. Gel gel. Toba çıkarması güzel olabilir burası. Hadi bakalım. Yukarı çıktım bile. Çıkmış bile. Ah be, kıvrakla mı atladı oradan? Balans mı yedi yoksa o?
Güzel. Kıvrak olabilir. Oha, kendi gölgemi gördüm lan. Işın parlamasından gördün mü? Kendi silüetimizi gördük. Hani silüetiz ya. O yüzden silüet gördük arkadaşlar. Güzel. Tamam, free hook güzel. Buradan bir tane şimdi ejderha gücü alabiliyor muyum? Bakalım hemen gelmişken. Aldık vallahi, güzel. Aa, tekme attık mı da bir tane eksiliyor. Bak onu bilmiyordum. Biri daha girdi içeri. Ne launch attım yalnız. Niye öyle bir şey yaptı? Ceza kancasını asmayayım diye mi böyle bir hareketle yapıyorlar arkadaşlar sizce bunlar? Öyleyse çok mantıklı bu arada. Öyleyse bayağı mantıklı. Oha, adamı nerede gördüğümü gördünüz mü? Ha bakalım. Abi ceza kancasını asmayayım diye adamların yaptığı taktiğe bak ya, inanılmaz. I got D S bitch yazmış şurada. Ama böyle de hızlı yakalanıyorlar yani. Ona ne olacak? Burada da çok hızlı yakalanıyorlar.
Ah be, nasıl vurmadı onu ya? Lanet olsun, düşecek palete. Neyse oraya geri dönüyorum. İnşallah Hero oturmuştur oraya da hemen alırım onu. Abi inanılmaz işe yaradı. İnanılmaz işe yaradı. Güzel. Ulan ceza kancasını sadece bunu asmışız. Neyse. Sıkıntı yok. Aa vuramadım. Neden vuramadım? Lanet olsun ya. Ona bir sürpriz yapabilir miyim burada? Aa mahzene miydi o manyak? Evet. İşte bu yüzden bolek. Tepedeki jeni vurmam lazım. İki bitirdiler ya. Bunlar herhalde şeyi kantılamaya çalışıyorlar benim. Ceza kancasını kantılamaya çalışıyorlar. Aslında mantıklı yani. Baktığın zaman. Da şimdi buraya nasıl gireceksiniz bakalım. Bir tanesi orada saklanıyor. Diğeri de burada. Hmm. Merhaba. Ben salmayacağım ki burayı. Sen de geleceksin buraya. Ben salmam burayı yani. Güzel denemeydi. Tepeye mi gidiyor? Tam tepemde. Güzel.
Miyazaki elersen bitti zaten olay. Aa, o da orada zaten. G G. Ondan Unbreakable yoksa G G bu arada. G G. Güzel çalıştı bu build ya. Nice outplay oldular yani. Gel bakalım. Gel gel. Güzel build, güzel build. Her harita için olmasa da açık haritada direkt patlıyor ama bu tar burası da açık ama en azından biraz daha kamufle, kamufle olabiliyorsun burada. Bir milyon daha sonra geldik. Bence bu build güzel oldu. Ee, keyifli, eğlenceli. Özellikle kapalı haritalarda ya da yarı açık haritalarda daha güzel oluyor. Ama çok açık bir harita olduğu zaman nereden geldiğimizi gördüğü için bir de zaten dört nokta dördüz ya. Yavaşlıyoruz yaklaşırken. Yani hızlı yaklaşamıyoruz. Ee, kaçıyorlar. Çok açık haritalarda çok iyi değil ama e, keyifli, eğlenceli bir build arkadaşlar. Güzel bir dizilim olduğunu düşünüyorum. Bu dizilimde biraz daha gelir video yaparız. Çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir vakit geçirmişsinizdir. Başka D B D videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.